Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırmanmayı bitireceğiz. Haydi o zaman geçelim. Ya, ya da gizli sırları göstereyim arkadaşlar size. Sırları dediğim gizli yerleri. Arkadaşlar burada fotoğraf moduna geçin. Durun. Burada fotoğraf moduna geçip şöyle yaptığınızda bakın burada üç, üç yumurta var. Sonra gizli yerimiz şura var. Hatta oyunun en sonunda görünüyor bu. Sence nedir? Yorumlarda bekliyorum. Ha, burası gizli alan. İçeride son yani ayağımdan gözüküyor. Hadi yorumlara yazın. Bekledim ve Chica vardı. En, oyunun en sonunda büyüyor ya büyüyor. Geçemiyorum. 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 Heh, tamam. Geçemedim. İmdat diye bağıracaktım. Arkadaşlar e, sandıkları göstermiştim. E, Bugün de sırlarını gösteriyorum. Arkadaşlar beta'da bazı kişiler şey yapamamış, girememiş şeye. O, neden onun ismi? Hani vardır ya, çölde de var, Kar Vadisi'nde de. Neydi onun? Böyle beta'da var sadece bu. Ama böyle çöl, çölde var ya, orayı e, geçememişsiniz ve Kar Vadisi'nde. Burada bir tane e, bir kişi oluyor, ona tıklıyorsunuz ve geçebiliyorsunuz. O kadar. Sonra hmm, e, şurada gizli yer var. Bakın burada. E, burası e, en sondaki şeyin evi. E, bizim kardeşin. Böyle yani. Haydi tırmanmayı bitirelim şimdi. Arkadaşlar başladık yine. E, haydi başlayalım şurayı. Bitirelim.
Arkadaşlar ben tırmanmayı hiç bitiremedim. Benim arkadaşım yapmıştı hep. Hiçbir zaman bitiremedim. Sizle birlikte deneyeceğim. Halimden belli oluyordur.
Efendim yavrum. Yok yavrum, tamam, onu biz alırız, tamam.
Tamam.
Ha, sana gönderelim şimdi. Kusura bakma. Atlas dağıtma. Yok, çıkmadı. Çıkacak ya.
Hayır! He, doğru.
Suzan geliyor. Suzan ekstradan geldiği için ona gönderdik Halime'yi.
Arkadaşlar benim videolarımı ne, neden beğenmiyorsunuz? Like da atmıyorsunuz. Benim videolarım süs mü? Ne olur? Shortslarımı da izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Ne olur? Bir like ve abonenizi ararım. Arkadaşlar beta'da böyle çıkabildiğiniz için çok rahat buraya gelebiliyorsunuz. Ben bu hep böyle çıkıyorum. Ama bazenleri düşüyoruz, düşüyorsunuz. O yüzden dikkat edin. Bakın böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar buradan oraya atlayamıyorsunuz. Ben kaç kere denedim, atlayamadım. Bende mi sorun var yoksa atlanmıyorum, ben anlamadım. Siz de atlanıyorsa videoyu abone olun.
Sen niye dağıttın şimdi giderken bunları? Bırak gidiyoruz ayıp olmaz ya. Selim gidiyorum.
Hop.
Arabaya gidiyorum. Seni almıyorum.
Arkadaşlar şuradan çok basit çıkabilirsiniz. En basit yöntem bu. Arkadaşlar şu bak böyle çıkabilirsiniz. Hatta çok kolay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası çok zor işte. Hep burada düşüyorum. Ay ay ay. Ay.
Ay. Yuppi! Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.